iki binlerin başında İstanbul'da var olan ve yetersiz olduğu belirtilen dört yüz doksan altı deprem toplanma alanından geriye sadece yetmiş yedisi kaldı. Acil kaçış yollarının İspark tarafından otoparka çevrildi. İstanbul'da var olan altı bin yüz yirmi yedi adet özel ve kamu okul binasından sadece bin yüz otuz beşi depreme karşı güvenli hale getirildi. Yaşanan her depremin ardından Türkiye büyük depremlerden gereken dersleri aldı mı? Yapı stoku ne durumda? Afet toplanma alanları yeterli mi gibi pek çok soru gündeme gelirken mimar ve mühendisler yıllardır atılması gereken adımlara dair uyarıyor. Oy ve rant uğruna yeni imar barışları gündeme getirilmemeli artık. İnsan merkezli, ilgili meslek odaları, yerel yönetimler ve halkın katılımı ile stratejiler gerçekleştirilmeli. Mevcut yapı stokunun iyileştirilmeli, onarılması ve güçlendirilmeli. Yeni yapılacak olan yapılar bilimin, tekniğin ve mühendisliğin ortaya koyduğu ilkelere göre üretilmeli. Yeni yapılan ve yapılacak yapıların yeterli ölçüde mühendislik hizmeti alması ve denetlenmesi zorunlu olmalı. Yerel yönetimlerin jeolojik, jeoteknik etüt birimleri kurmalı, jeoloji mühendisleri yapı denetim sistemi içinde yer almalı. Ruhsatlarda mühendis ve mimarların imzası olmalı. Ruhsat projeleri odaların denetimine bağlı olmalı. Mevcut yapı denetim yasasının öngördüğü ticari yanı ağır basan yapı denetim şirketi modeli yerine uzmanlık niteliği olan yapı denetçilerinin etkinliğine dayalı meslek odalarının sürece etkin katılımını sağlayacak yeni bir planlama, tasarım, üretim ve denetim süreci modeli benimsenmeli. Mevcut yasa iptal edilerek yeni bir yasa çıkarılmalı. üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Yasası ve bağlı ikincil mevzuat söz konusu model esas alınarak yeniden düzenlenmeli. Bütün kamu yapıları yasa kapsamına alınmalı. TOKİ, KİPTAŞ ve benzeri kuruluşların inşaatlarının denetimi yeni yapı denetim sistemine dahil edilmeli. Denetçi belgeleri ve takibi ile yapı denetimi mekanizmasında yer alan meslektaşların sicillerinin tutulması ve meslek içi eğitimler T M O B'a bağlı odalarca yapılmalı. Ulusal Deprem Stratejisi ve Eylem Planı iki bin on bir yirmi üç T M O B'un görüşleri alınarak düzenlenmeli.